Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yine bir kutu açılış videosuyla geldim. Bu bir Oracle destesi. Amazon'dan aldım gördüğünüz gibi. İsterseniz hemen bakalım. Böyle çok evet. Çok kısa bir giriş oldu ama <laughs> kısa ve öz. Kartlarımıza bakalım istiyorum. Size de göstermek istiyorum. Fikir olur. Belki almak isteyenleriniz, düşünenler vardır. Fikir olsun diyorum. Şurada bir açıklık var. Bütün genelde desteler hep böyle duygusal ilişkiler için, hep böyle aşk ilişkileriyle ilgili, romantik ilişkilerle ilgili bu tarz olduğu için mesela genel açılımlarda işte aylık açılım olur veya finans, işte kariyer gibi açılımlarda kullanabileceğim bir deste istiyordum. Ve gerçekten bu tarz bir desteği bulmak çok zor. Hani ben bir tane buldum ki artık vergilerden dolayı bu Etsy'den vesaire de söyleyemiyorum şey kart. O yüzden Amazon'da bir tane deste buldum. Money Moves Oracle Deck diye. Aslına bakarsanız destenin kapağını vesaire çok beğenmedim. Ama inanın başka bir seçeneğim bile yok yani bu konuda. O yüzden bu kartları, bu desteği hemen alayım dedim. Edinmek istedim. Çünkü açılımlarda çok işe yarayacağını düşünüyorum. Bakalım kendisiyle tanışalım. Yine demin gösterdiğim gibi bu kapak. Aslında çok da kötü değil. Sadece ben çok koyu renk sevmiyorum. Ama yok, gayet güzel renkli bir kapağı var. Kutusu güzel. Hani sert bir kutu. Bu seriler güzel. Bundan birkaç tane ben aldım. İşte bu mesela zaman kartlarım da yine bu aynı seriden. Hani sert kapaklı güzel desteler. Kart yapısı da benziyor. Yine zaman kartım da yanımda. Evet, aynı şey olarak destenin kağıt yapı şey olarak kalitesi olarak. Birkaç tane şöyle kartı da göstereyim. Hani dediğim gibi belki beğenirseniz siz de alabilirsiniz. Mesela Love Affair diyor. Mesela iş yerinde bir aşk ilişkisine dönen bir şey olabilir diyor. Aklını kaybetme diyor. İş yerindeki duygusal durumlara dikkat et diyor. Mesela ilk kartımız. Yine gift kartı, you will discover new talent that will lead to new. Yeni fırsatlar sunabilecek yeni bir yeteneğini keşfedebilirsin diyor. Bu fırsatları kaçırma diyor. Hani bu yetenek yani hediye aynı zamanda. Mesela surprise. Beklenmedik bir dönüş olabilir pozitif yönde diyor. Değişime hazır ol diyor. Money Tree. Hayallerin gerçeğe dönebilir. You will get what you have long desired. Mesela uzun süredir işte istediğin bir şey ne varsa bu hayalin gerçek olacak. Bu zenginliğinin tadını çıkar diyor. Para ağacı çok güzelmiş bu arada kart.
Otorite, take on the role of leader and everyone will respect you. Otorite, kontrolü ele alabilirsin ve herkes de sana saygı duyar. İşte otorite veya otorite ile ilgili bir şey de olabilir tabii ki. Sosyal statü, istediğin üne ve sosyal statüye ulaşacaksın diyor gibi. Mesela do not forget about dual nature of people. Dualiteyi unutma diyor. Limitler, taşınma, güç, gerçek ihtiyacın neyse ona odaklan diyor. Hayatının ve iş yerindeki gücü ele alacaksın. Kariyer ve finans anlamında neye ihtiyacın olduğunu iyi belirle diyor. Önceliklerini iyi belirle diyor. Mesela love life neymiş? Free from problems and money troubles, enjoy the passion. Biraz diyor problemlerinden, parayla ilgili sıkıntılardan arınacaksın ve aşk hayatına artık daha fazla zaman harcayacaksın diyor. Tatlı bir başarı kartı. Kaynaklar. Gözüküyor mu? Guardian Angels, koruyucu meleğin, sadakat gibi gibi bir sürü var. Mesela yanlış karar, kazanma, dönüşüm, kumar kartı var. Zenginlik kartı var, yatırım kartı var, bağımsızlık, fırsat gibi gibi, yeni başlangıçlar. <clears throat> Bitişler de var tabii ki. Star Power, mükemmelliyetçilik, biraz esneklik, birçok seçenek olabilir, kutlama, iş, ev odaklı olabilir, partnerlik, başarı, arama, hızlı değişiklikler, shedding neydi? Bir dönüşüm ya bir dönüşümün sonucu. Daha yüksek, yani bir şeyden başarısız olabilirsin, daha yüksek kendine hedefler kur anlamında sanıyorum. Parlak fikirler, tatil, yani şey gidecek, iş seyahati olabilir gibi. Kartlar bu şekilde arkadaşlar. Kaç tane kart varmış? 54 tane kart var.
Ve gerçekten hani değişik bir şey olması, hani sürekli aynı aynı, genelde artık bir süre sonra mesela bugün yine bir tane şey gördüm. Oracle destesi gördüm. Deste çok güzel ama mesajları hani aynı mesajlardan olan bir sürü destem var. Hani hepsinde aynı mesajların olması bir süre sonra iyi bir şey değil. Hani yenilikler olması lazım ki daha fazla konu hakkında bana bilgi versin kartlar. Çok kolay karıştırılıyor bu arada. Gayet başarılı. Ben hani başta demiştim ya renksiz. Vallahi hoşuma gitti. Çünkü şeyi güzel. Şu renkleri, yıldızı güzel yapmışlar. O parlaklık falan. Beğendim, beğendim. Alıştım kartlara. <laughs> Tamamdır. Bundan sonra açılımlarımda görürsünüz zaten bu kartları. Bundan sonra daha çok böyle aylık olarak işte ne bileyim şu an Nisan'dayız. Mayıs ayı açılımı, burçlar belki yaparım. Burçlar çok uzun olduğu için ona bir türlü cesaret edemiyorum. 12 tane burç var. Üçer üçer yapsam belki yaparım arkadaşlar. Bilmiyorum. Ama hani kariyer finansla ilgili açılımlarda bu destemi artık göreceğiz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz Amazon'da bu. Veya videomu beğendiyseniz de videomu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Başka bir videoda tekrar görüşene dek kendinize iyi bakın.